Merhaba sevgili takipçilerimiz ve kanala tekrar hoş geldiniz. Abone olmayı, bildirimleri almayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Böylece en son NL hikayelerini ve duygusal ifatlar ne asla karımazsınız. Bunu manati hayranlar ne suskun bıraktı. NL oyuncu Barbakis. Eski sevgilisi Yağmur Yakul hakkında yürekten bir itirafta bulunarak "Onsuz ikinci bir hayat istemiyorum" dedi. Duygusal sözleri eğlence dünyasını bir kez daha sarstı. Yakın zamanda verdiği bir röportajda Yağmur ile olan gemiya ilişkisini anlat ve aralarındaki derin bağı unutamadığını itiraf etti. Asterisk. Yağmur hayatımda çok özel bir yere sahip. Onsuz yaşamayı hayal bile edemiyorum, dedi. Bu dokunaklı sözler, oyuncunun kalıcı hislerini ve birlikte geçirdikleri gemiyin duygusal ağırlığını ortaya koyuyor. Uzun zamandır TRK eğlence dünyasının en çok konu olan iftlerinden biri olan ift. Bir süre NC ilişkilerini sonlandırmıştı. Ancak aralarındaki duygusal bağ henüz kaybolmadı görülüyor. Son zamanlarda kariyerine odaklanmasına rağmen, kaynaklar Barış'ın yakın arkadaşlarına SKSK Yağmur'dan bahsettiğini ve hayatını uzaktan takip ettiğini söylüyor. Hatta yeriden kaynaklar Barış'ın gelecekte bir bar ama fikrini tamamen göz ardı etmediğini iddia ediyor. Bu arada kariyerine ve kişisel projelerine odaklanan Yağmur Yakul, Barış'ın duygusal itiraf hakkında sessiz kalmayı tercih etti. Sosyal medyadaki hayranlar Barış'ın KL'lerini duyduktan sonra interneti duygusal mesajlarla doldurdu. Bazılar, "Gerek AK asla limez" yazarken, diğerleri asterisk, belki de birbirlerini tekrar bulmalar gerekiyordu, yorumunu yaptı. Asterisk, herkesin aklındaki soru. Aynı. Barış ve Yağmur tekrar bir araya gelecek mi? Eğlence muhabirleri Barış'ın akılamas ne, GNMZN hızla ilerleyen NL dünyasında pek gerilmeyen nadir bir DRSTLK ve sadakat göstergesi olarak nitelendiriyor. Yağmur ikinci bir hayat istemiyorum, sözleri derin bir samimiyet ve bal LKG sterdi invulor. Oyuncuya yak ne olanlar profesyonel hayatına odaklanmaya alken hissettiği duygusal boğalu bir ayin dolduramadı ne söylüyor. Zel duygular ne medyadan uzak tutuyor, bazı gazeteciler bunu Olgunluk ve ortak gemilerine duyduklar saygı bir göstergesi olarak yorumluyor. Öte yandan Yağmur kariyerinde önemli adımlar atıyor, birçok yeni proje üzerinde alıyor ve AAK hayatını gizli tutmayı tercih ediyor. Yine de sessizliği hayranlar ne merak ne daha da keyifledi. Varisan ne duygusal İtiraf, klasik tartışmayı yeniden alevlendirdi. Eski AAK gerçekten yeniden alevlenebilir mi? Bazı hayranlar bunun aralarında yeni bir BLMN balancı olabileceğine inanırken, diğerleri bunun bir zamanlar olanlara dair nos.